Bugün desteklemeye geldik milli takımı. Ee, gayet güzel gidiyor turnuvada. Ee, fikstürümüz de gayet baş güzel. Yani bugün güzel bir maç olacak. Bence kolay olacak. Önümüzdeki maç da kolay olacak. Finalde Almanya'nın rakibi olacağız gibi geliyor bana. Gönülden destekliyoruz milli takımı Letonya'da.
Ee, milli takım çok iyi gidiyor. Uzun zamandır bu kadar heyecanlı, heyecan verici bir milli takım olmamıştı. Ee, hemen her şey çok iyi. Takımın havası muazzam. Ee, süper yıldızımız var Alperen ve etrafında kenetlenmiş çok iyi savunma yapan, Sırbistan'ı bile psikolojik olarak e, son dakikalarda sindirebilen bir takım. Ee, çok umutluyuz. Yani e, finale gitmek işten bile değil diye düşünüyoruz. Ama önce bu maçla başlayacağız. İsveç karşısında kesin favoriyiz.
Am, Buraya kadar çok mükemmel bir turnuva geçirdik. İlk dört maç kolaydı ama son maç bize e, ileriki turlar için çok büyük bir e, özgüven verdi. Evet, ö- önümüzdeki turlarda daha güçlü rakiplerle karşılaştığımızda daha iyi işler yapabileceğimizi düşünüyoruz. Bakalım Sırbistan veya Almanya bekliyoruz final, finalde karşılaşmak üzere.